Merhaba otobüsçüz kalamayanlar, Otobüsçü İmdat'tan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. O M S ikideyiz. Bayağıdır ben buraya video atmıyordum. Tabi bunun sorumlusu nedir? Zaman bulamamak. Zamana kızdım, bana kızmayın. Kendimi de böyle aradan bir sıyırdım. Bol bol böyle videoda arkaya doğru ilerleyeceğiniz, tam kart basacağınız bir video ama siz öğrenci basın. Ben yine de çaktırmam. Bu kadar da takipçilerimi seviyorum. Gene Connecto'muz var da bu araba benim aylık arabam değil. Tek seferlik bana yazdılar. Fazla da uzatmadan şöyle yola çıkalım arkadaşlar. Burada buton box'ım falan da var. Artık daha kapsamlı bir O M S videosu olacak. Bir marş yapalım. Maşallah çalıştı. İmdat da salalım. Ufaktan da geç kaldık, ben videoya gireceğim falan diye geciktik. Hava ışığımız yanıyor. O birazdan söner. İlerledikçe havası dolar. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Ne var ne yok? Böyle biraz da grafik ayarı falan yaptım. Gölgeler hafiften belli oluyor gördüğünüz üzere. De biraz mesafeden kaybettik işte. Hani ilerideki objeleri falan biraz geç yüklüyor ama olsun, gölgeleri kazandık. Yorumlara ve grafik hakkındaki önerilerinizi bekliyorum. E, iyi mi olmuş kötü mü olmuş, eski O M S videolarına bakarak da değerlendirebilirsiniz. Öyle ilk durağa geldik. yüz elli altı hattına gidiyoruz. Tabi gene Citizen'dayız. Benim medarı iftarım biliyorsunuz. Ankara'dan daha iyi biliyorum Citizen'ı. Yıllardır <laughs> oynadığım için. Ya durum bu gibi. Ne yaptık? Dörtlü yaktık. Yanlış tuşa bastık. Olur öyle. Buton Box'ta zaten yeni sayılır. Daha tam alışkın değilim ama çok güzel bir şey mesela şu ön kapı, şu orta kapı, şu üçüncü, şu da en arka körük kapısı. O da oradan döndü. Şu dönüş bayağı bir sakat. yüz elli altı hattına hiç gitmedik videoda. Bu ilk olacak. Zaten siz de göreceksiniz. İlk böyle köy gibi bir yerden başlıyor. Gene köy gibi bir yere gidiyor. Öyle bir hat. Ama gittiğimiz yer biraz daha böyle köyden mahalle kıvamına gelmiş bir yer. Gidince de göreceksiniz. Ve buralar bayağı bir sıkıntı yani. Burada karşıdan bir de otobüs denk gelirse nanay yavrum nanay. Bura boş kardeşim, devam edelim. Hafiften de bir rotarlı kalktık. Biraz seri gideceğiz. Zaten benim gidişimi biliyorsunuz yani. Ya bunu SimCustom T R yapıyor. Instagram sayfasını açıklama kısmında bırakırım. Unutar, unutarsam da yazın. Sim, SimCustom T R yazın çıkar. Nanay gülüm, nanay canım.
Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Video ne kadar beğenirse O M S ikinin gelme sıklığı da o kadar artacaktır. Işıkta beklemeyelim. Biliyorsunuz ışıklar uzun sürüyor da aslında beklemek de lazım. Bak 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 hele bak. Bak Mercedesçiye bak. Beklesek de iyiymiş de neyse biz şuradan döneriz. Şurada geçsin. Buralar bayağı bir sıkıntı arkadaşlar.
Boah, fährt der Scheiße.
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Bir sesim gitti lan. Ne bağırıyorsun? Allah Allah. Adam da ses soluk da bırakmıyorlar. Yolcuyla uğraşmak zor. Benim otobüsün direksiyon sedefliydi biliyorsunuz. Bunda sedef yok. Bir eksik hissetmiyorum değil yani. Hadi ya, hadi ya.
Hallo.
Guten Tag.
İki saatte yürüyor ya. Kaç kişi otobüste onun yürümesini bekliyor. Az hızlı gel işte, durmuşuz daha ne? De map geç yükleniyor. Yani gölgeden kazanalım derken map'ten kaybettik. Bak karşı nereye gittiğimiz belli değil. Hem korna da çalışmıyor. Harika ya valla. Şuradan basacağız.
Guten Tag. Hallo.
Guten Tag.
İyi günler, iyi günler. Aman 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 aman. Ana kanala video atmaktan buralara vakit kalmıyor. İşte Elpis de öyle. Başka yapacak bir şey yok. O M S iki bu. Canı sıkılır donar. Canı sıkılır açılır falan. Öyle kafasına göre takılıyor. Ya buralara vakit kalmıyor video atmaya. En nihayetinde bir boşluk yakalamışken dedim çekeyim. Bu hatta da zaten dediğim gibi hiç gitmemiştik. Orta kapı bir de üçüncü kapı. Şu buton box çok güzel oldu. Yani tam gerçekçi. Keşke açılınca falan üstünde buranın da ışık yansa, hani kapı ışığı. Daha da güzel olacak ama o kadar yapılabiliyor mu bilmiyorum. Hani o kadar yapabilen varsa bir yorumlara yazsın. Bir çalışmada yürütebiliriz. O M S ikiye çünkü böyle şeyler yakışıyor. Yani değer katıyor. Ki hak eden de bir oyun.
Ya İsterim aslında şu an kullandığımız Connecto'nun direkt otobüs tuşları burada olsa tak tak bassak falan ama zor, hani bu işten anlamak lazım. Ya tutunmuyorsunuz, ondan sonra bana kızıyorsunuz. Siz hiç Ankara'da otobüse binmediniz mi kardeşim? Ankara'da Ego'ya binse bunlar demek ki kafayı yiyecekler yani. Bu kadar olur. Yapacak bir şey yok.
Hallo.
Hello.
Guten Tag.
Aleykümselam.
Hallo.
Hello.
Hallo.
Hallo.
Guten Tag.
Selami. He. Selami bize hiç pas vermiyor. Odumuz Selamisi ya. Zaten dolandırıcının teki. Geçen benden yüz lira aldı. Daha vermedi. Yazlık almayı biliyor işte pezevenk. yüz lirayı vermez gider yazlık falan al. Bunlar böyle arkadaşlar. Tüh. Nanay gülüm, nanay canım, nanay gülüm. Bak double attım. İkisi de böyle i i diye kapandı. O da güzel oluyor. Bazen üç kapıya birden double atıyorum. Denk gelirse yapalım. Gerçi üç tanesi double olmaz, triple olur. Bu da böyle bir bilgi.
Yoğun bir sefer değil. Tek tük adam biniyor. Aslında bu saatte buraya körüklü değil de solo çıkarsalar da olurmuş yani. Körüklü biraz gereksiz olmuş gibi. Ah, tribble. Tak. Hepsini de açtım vallahi, helal olsun. Hadi lan, hadi lan. Ana bak o da giriyor bak, bok var gel. Zaten ışık yanıyor. iki saatte onla gidiyor herif ya. Nanay gülüm. Sağa döneceğiz arkadaşlar ışıktan. Üçüncü kapı yanıyor. Yansın bakalım. Arka tarafta bir sıkıntı yok. Bu at güzel sayılır ya. Ne uzun ne kısa. Öyle takılıyoruz. Işıklar işte bir sıkıntı. Şuraya bir ayar getirmeleri lazım. Öyle sorunları var. O da gelip girmiş ya solumuza. Girin. Girin anasını satayım. Otobüs buradan nah çıkar. Girin. Geç. Ah, soktuğum seni.
Der fährt ja scheiße.
Senin ananı senin. Püh! Allah belanı versin senin. Ağzına sıçtı. Ha nereden nereye atlıyor bok yiyen ya.
Hallo.
Şu muydu? Koduğum seni.
Mir ist zu warm.
Mitsuban ne lan? Bilenler çevirsin arkadaşlar. Küfür mü etti o bana, ne yaptı? İlk defa duyuyorum o kelimeyi de. Buradan düz gideceğiz. Kırmızı yanıyor da kontrollü ben geçerim herhalde ya.
Der fährt ja gut.
Kontrollü geçerim. Bir şey yok. Bir şey yok. Burada mı ineceksin? Ne yapacaksın? Durağın dibinde de düğmeye basıyorsun.
Uf. Bu ışıklar beni öldürecek. Işıkları söndürün. Öyle bir şarkı vardı ya. Buradaki dönüş biraz sıkıntı arkadaşlar. Ortada refüj var. O refüjü oraya kim diktiyse ben de onun ebesine refüj dikeyim. Kurtarıyor mu? Vallahi kurtardı. Sağ taraf kurtarıyor mu? Kurtardı. Buraya az daha genişten girmek lazım da ondan sonra da soldan sağa dönemiyoruz. Değişik değişik olaylar oluyor. Aman be! Gir körüğe gir. Boh var körükte, gir.
Hallo.
Oh, ist das warm hier. Hallo.
Ne diyorsunuz? Bana küfür mü ediyorsunuz bugün? Bunlar ne diyor ya? Bilenler harbiden de bir çevirsin arkadaşlar. Değişik değişik şeyler diyorlar bana.
Şuradan bir yerden sola döneceğiz. Orayı geçmeyelim. Ben hep orayı atlayıp geçiyorum. Yani çok tapagaz dümdüz gittiğim olmuştur. Birden bir dönüş geliyor çünkü. Bu duraktan sonraydı sanırım.
Guten Tag.
İyi günler.
Warum heizen Sie denn so?
Bak bunu da anlamıyorum. Ne diyor acaba?
Hallo. Hallo.
Merhaba. Şu viraj tabelaları falan çok geç geliyor ya. Mesafe ayarı bayağı düşük. Bir sonraki bölümde onu yükseltip de deneyeceğim.
Boah, was ist denn angeschert?
Dönüş daha da ileride o zaman. Tabii pek çıktığımız bir hat değil yani. altmış üç olsa gözümüz kapalı gideriz de buralarda daha yeniyiz. Bildiğimiz yerler değil. E nasıl dönecek bu buradan? Senin çıkman lazım hocam. Bu buradan nah döner. Yani mümkün değil. Onun oradan çıkması lazım. Bize kırmızı yandı. Ona yeşil yanarsa çıkar. Ha, çık oradan. Sen daha onu döndüremiyorsan ben bunu nasıl döndüreyim ya? Ne gerizekalı herifsin ya. Geri alalım. İyi ki arkada araba yok. Dön Paşazade dön. Dön. Ağzına sıçtım. Küçücük arabayı döndüremedi ya la oradan. Gel gel gel. Bok var. Gel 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 gel. Sokacağım yolunuza da, arabanıza da.
Hallo.
Şurada kavşak var da şuradan hazır boşken kavşağa dolanmaya ne gerek var ya?
Bahn.
Ve bitirdik arkadaşlar. Önümüze böyle yüz elli ile giderken şeyi çıkarttı seferi bitirdiğimiz için. Ve geldik. Haydi bakalım. Cümleten geçmiş olsun. N'yi alalım? Motoru da kapatalım. Evet arkadaşlar bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Devamı gelsin. Yorumları da yazın. Dönüşünde yaparız bu hattın. Haydi görüşürüz. Hoşça kalın. Arkaya doğru ilerleyelim.